Teknoloji Oku'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ufuk Tufan. Bugün yanımda gördüğünüz gibi Samsung'un amiral gemi modellerinden bir tanesi olan Galaxy S25 Plus var ve bu cihazın özelliklerinden bahsedeceğim. Kendi deneyimlerimizden bahsedeceğim ve en sonunda fiyatıyla beraber videomuzu noktalamış olacağız. Samsung bildiğiniz gibi uzun zamandır aynı tasarım yapısıyla beraber karşımıza çıkıyor. Bu S25 serisinde de aynı oldu ve tasarımsal anlamda radikal bir değişikliğe gitmediler. Zaman zaman tabii ki bu anlamda eleştirildiklerini söylemekte fayda var. Pek çok kullanıcı Samsung'un en yeni modellerini, amiral gemi modellerini satın aldıklarında bunun dışarıdan bakıldığında hiçbir şekilde fark edilmediğini ve bu durumun kendilerini rahatsız ettiğini söylüyorlar aslında. Ancak Samsung bu eleştirileri hiçbir zaman en azından şimdiye kadar dikkate almış değil ve S25 serisinde de aynı tasarımsal yapıyla beraber karşımıza çıkmış durumda. İşin kötüsü aslında bu telefon bir önceki nesline benzemekle kalmıyor. Samsung'un daha düşük kalibredeki modellerine de çok fazla benziyor. Yani örnek vermek gerekirse benim elimde şu anda bir Galaxy A54 modeli var ve bu elimde tuttuğumda Samsung'un amiral gemi modeli S25 Plus. Fakat dışarıdan şöyle bir baktığınızda tasarımsal anlamda neredeyse iki telefon arasında hiçbir farklılık söz konusu değil. Ve ben bu telefonlardan herhangi bir tanesiyle konuştuğumda birinin diğerinden çok daha iyi bir telefon olduğunu dışarıdaki bir kişi anlayamaz ve bu anlamda da tabii ki arkadaşlar kullanıcılar nezdinde bu durum zaman zaman eleştiri konusu oluyor ki benim de eleştirdiğim bir konu. Ancak Samsung şimdiye kadar bu eleştirileri maalesef ki dikkate almış değil ve muhtemelen S26 serisinde de bu durum böyle devam edecekmiş gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, telefonun tasarım noktasındaki eleştirilerimizi bitirdikten sonra artık yavaş yavaş gelelim işin kutu kısmına. Ben eğer bir telefon satın aldıysam o telefonun kutusunun dolu dolu olmasını isterim açık konuşmak gerekirse ki Çinli akıllı telefon üreticilerine şöyle bir baktığınızda arkadaşlar kutularının oldukça zengin olduğunu görürsünüz. Hatta kutunun içerisinden silikon kılıflar dahi çıkıyor. Fakat Samsung tarafında maalesef ki bu durum böyle değil. S25 serisini satın aldığınızda bile arkadaşlar telefonun kutusu oldukça ince ve kutudan sadece telefon çıkıyor. Bunun dışında bir de kablo çıkıyor arkadaşlar. Herhangi bir şekilde telefonun şarj için bir adaptörle beraber gelmediğini söylemiş olalım. Yani siz S25 Plus'ı satın alırsanız ayrıyetten gidip bir de şarj adaptörü satın almak durumunda kalıyorsunuz ki bu da hiç hoş bir durum değil. Telefon zaten sadece 25 wattlık bir hızlı şarj desteğiyle beraber geliyor. Ancak bunu geçtim, maalesef ki kutu içeriğinden herhangi bir adaptör dahi çıkmıyor. Ancak arkadaşlar Çinli teknoloji devleri telefonun kutularına silikon kılıfları dahi koymuşken Samsung'un geçtim kılıfı böyle bir adaptörü dahi kutuya koymamış olması oldukça enteresan geliyor bana. Zaten silikonda çıkmıyor, bunu da söylemiş olayım. Şimdi dilerseniz gelelim yavaş yavaş işin teknik boyutuna. Giriş yaparken aslında Samsung'u şimdiye kadar ciddi anlamda eleştirdim fakat işin ekran kısmına geldiğimde birazcık övmekte fayda var diye düşünüyorum. Zira bu ekran oldukça canlı ve 6.1 inçlik AMOLED ekran paneliyle beraber geliyor. Bu AMOLED ekran paneli normal bildiğimiz AMOLED ekran paneli değil LTP Dinamik AMOLED ekran paneli olarak geçiyor. Zaten cihaz 120 Hz'lik bir tazeleme hızıyla beraber geliyor ki bu noktada rakibi olan iPhone 16 serisine oranla oldukça önde olduğunu söyleyebiliriz. Zira bildiğiniz gibi iPhone 16'da zaten 60 Hz'lik bir tazeleme hızı sunuluyor. Ancak bu telefonda S25'te de bu böyle. Zaten sadece S25 Plus'ta değil, 120 Hz'lik bir tazeleme hızı söz konusu ve bu da telefonun ekran deneyimini oldukça hızlı ve akıcı bir şekilde bizlere geçmesini sağlıyor. Bu da oldukça önemli bir detay. Telefonun ekranı 2600 nitlik bir parlaklık veriyor. Tabii ki bu bir önceki nesle göre çok fazla bir geliştirmeden bahsedemeyiz bu noktada. Fakat yine de cihazla beraber gün ışığına çıktığınızda bu 2600 nitlik parlaklığın sizlere yettiğini görmüş olacaksınız. Yine o anlamda çok ciddi bir geliştirme söz konusu değil. Fakat yine de yeterli bir performansın olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. 1080'e 2340 piksellik bir çözünürlük vaat eden bu ekran Corning Gorilla Glass Victus 2 ile beraber korunuyor arkadaşlar. Yani bu ekranı şöyle yere düşürseniz bile herhangi bir şekilde bir şey olacağını zannetmiyorum. Ben düşürmedim. Zaten Gorilla Glass Victus 2 ile korunan bir ekranın oldukça güçlü olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Cihaz 162 gram ağırlığa sahip ve 6.5 mm kalınlıkla beraber üretilmiş ve ayrıca alüminyum çerçeveyle beraber geliyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Samsung'un en üst düzey modeli Samsung Galaxy S25 Ultra'da alüminyum çerçeve yerine titanyum çerçeve kullanılıyor. Ancak S25 Plus modelinde Samsung alüminyum çerçeveye yer vermiş. Bu çerçevede oldukça yine kaliteli bir şekilde hissettiriyor bizleri. Galaxy S25 Plus Samsung için özelleştirilen bir Yonga setiyle geliyor arkadaşlar ki o da Snapdragon 8 Elite for Galaxy. Şimdi diyeceksiniz ki bu Yonga seti normal Snapdragon 8 Elite Yonga setine kıyasla çok daha farklı bir performans mı sunuyor? Aslına bakarsanız bunu günlük hayatınızda telefonu kullanırken hissetmeniz çok kolay değil. Ancak işin konusu test olduğunda işte cihaz farkını burada zaten ortaya koymuş oluyor. Testlerde Snapdragon 8 Elite Yonga setini kullanan cihazlara oranla bu Galaxy'ye özel geliştirilen Yonga seti çok daha iyi bir performans ortaya koymuş oluyor. Günlük olarak bunu hissedemezsiniz dedik ama belki de ilerleyen zamanlarda bunun farkını daha iyi bir şekilde hissedebilirsiniz. Sadece Galaxy telefonlar için geliştirilmiş olan Snapdragon 8 Elite for Galaxy işlemcisi Snapdragon 8 Elite'e oranla belki de ilerleyen zamanlarda çok daha iyi bir performans ortaya koyabilir. Tabii ki bunu bilemiyoruz. Ancak demin de ifade ettiğim gibi sentetik testlerde zaten Snapdragon 8 Elite'e göre daha iyi bir performans ortaya koymuş oluyor. Cihaz 12 GB RAM ve 128 GB'lık dahili depolama alanı ile beraber satışta arkadaşlar. Ancak 256 GB'lık sürümü de tabii ki sizler satın alabilirsiniz. Bana kalırsa 256 GB'lık sürümü satın almanız çok daha mantıklı olacaktır. Zira 128 GB'lık sürüm tabii ki o da eğer çok fazla fotoğraf ve video çekmiyorum diyorsanız ihtiyaçlarınızı karşılayabilir. Fakat ilerleyen zamanlarda eğer çok fazla fotoğraf çeken biriyim, video çekiyorum, WhatsApp'tan zaten çok fazla fotoğraf geliyor, farklı dosyalar yer alıyor. Dolayısıyla arkadaşlar telefonun hafızası şişebiliyor. İlerleyen zamanlarda sıkıntı yaşamak istemiyorsanız şimdiden 256 GB'lık versiyonu tercih etmeniz sizin için daha mantıklı olacaktır.
Gelelim kamera kısmına. Kamera kısmında 50 megapiksellik ana kameranın yanı sıra 10 megapiksellik telefoto ve 12 megapiksellik ultra geniş açılı kamera yer alıyor. Telefon 8K 30 FPS video çekerken bunun yanı sıra 4K 60 FPS'lik videolarda çekebiliyor. Ön tarafa geldiğimizde ise 12 megapiksellik bir ön kameranın yer aldığını görmüş oluyoruz. Arkadaşlar, Samsung'u aslında kamera konusunda da birazcık eleştirmekte fayda var diye düşünüyorum. Samsung tabii ki donanımsal anlamda bu kameraları çok iyileştirmemiş olsa bile işin içerisine yapay zeka girdiğinde tabii ki işler biraz daha farklılaşmış oluyor. Zaten Samsung yapay zeka konusunda rakiplerinden şimdiden biraz daha arayı açmış ve çok çok önde olarak gözüküyor. Zaten bu da kamera tarafında da kendisini göstermiş oluyor arkadaşlar. Yapay zeka desteğiyle beraber çok daha iyi fotoğraflar çekiyor bu telefon ve bunun yanı sıra çekmiş olduğunuz fotoğraflarda arka planda yer alan bazı nesneleri ya da insanları kaldırmak istediğinizde cihaz fotoğrafta herhangi bir bozulma olmadan ya da çok az bir bozulma olarak bu fotoğrafları dönüştürüyor ve istediğiniz hale sokmuş oluyor. O bakımdan yapay zekayı ben çok önemsiyorum. Özellikle kamera performanslarının artması anlamında ya da arka plandaki bazı nesneleri kaldırmak ve fotoğrafı daha da güzelleştirmek anlamında yapay zekalar günümüzde oldukça önemli bir iş görüyor ki Samsung da zaten yapay zekayı en iyi kullanan firmaların başında geliyor ve bu telefonda belki donanımsal anlamda rakiplerinden çok da önde olmasa bile yapay zekanın yardımıyla oldukça iyi fotoğraflar çekebiliyor. Şimdi bu fotoğraflarla sizleri baş başa bırakalım. İşte Samsung Galaxy S25 Plus ile beraber çekmiş olduğumuz fotoğraflar. Dilerseniz kısaca telefonun bataryasından da bahsedeyim. Bu telefonda 4000 mAh'lik bir batarya ve videonun da başında söylediğim gibi 25 wattlık bir hızlı şarj desteği mevcut. 4000 mAh'lik batarya ne kadar yeterli tartışılır açık konuşmak gerekirse. Hele ki günümüzde tabii ki bu telefonun 5000 mAh'lik bir batarya ile çıkması beni de daha memnun ederdi. Fakat bu telefon çok ince bir yapıya sahip arkadaşlar ve oldukça da hafif. Samsung özellikle S25 serisinde buna çok fazla önem vermiş durumda ve telefon da inceldikçe bildiğiniz gibi batarya değerleri düşüklük gösterebiliyor ki bu telefonda da zaten 4000 mAh'lik bir batarya söz konusu. Bir günü çıkartabiliyor musunuz? Evet, çıkartabiliyorsunuz. O anlamda problem yok. Fakat ilerleyen dönemlerde durum nasıl olur? Tabii ki bunu şimdiden söylemek çok da mümkün değil. Demin söyledim zaten 25 wattlık bir hızlı şarj desteği mevcut. Bu hızlı şarj desteği ne kadar yeterli? Tabii ki bu da tartışılır. Çünkü günümüzde Çinli rakiplerine baktığımızda 100 wattları rahat rahat görmüş oluyoruz. 60 wattlar zaten standart haline gelmiş oldu Çinli teknoloji devleri tarafından. Fakat Güney Koreli tarafa şöyle bir geldiğimizde, Samsung'a geldiğimizde maalesef ki amiral gemi modelini satın alsanız dahi 25 wattlık bir hızlı şarj sizleri beklemiş oluyor.
Gelelim yavaş yavaş fiyat konusuna arkadaşlar. Böyle bir telefonu satın alırsanız ne kadar para ödeyeceksiniz? En baz versiyonu satın alırsanız eğer ödeyeceğiniz para 57.000 TL civarlarında şu anda. Tabii ki telefonun fiyatı 65.000 TL'lere kadar da çıkıyor. Eğer tabii ki 256 GB'lık ya da daha yukarıdaki sürümleri tercih etmek isterseniz ve fiyat konusu da bu şekilde diyeyim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelmiş olalım. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.